Merhaba arkadaşlar, bugün sabahın yedi buçuğunda Yiğit'le ben bir video çekmek istedik ve bu videoda iPad'den Survival bölümünü bölümünü çekeceğiz. Yiğit arkadaşımız oynayacak. Ben bu sefer kameramanım. Yiğit ister, e, isim Efsane Üçlü Seed Dragon. Yiğit istersen başlayalım.
Tamam, başlayalım abi.
Bir şey söyleyeceğim de Raiden Seed'inde ne oluyor?
E, bunu özel bir videoda söyleyeceğim ben.
Ömer arkadaşımız şu an uyuyor. Yanımızda onların yazlığında kaldık. En erken ben kalktım.
Ben geç yattım, erken kalktım, uzun uyuyorum.
Odun keseniz.
Zaten onu kesiyorum. Multiplayer olsaydı daha da iyiydi.
Ya.
Değil mi? Kanalla ilgili konuşalım.
İnternetle bağlanıyor mu lan?
Bak.
Bağlamayacağım, bağlayalım mı?
Neye?
Ee, kanalı. Yani kanalı dedim, videoyu.
Bir
Ses çıkartma Ömer.
Tamam, ben bağlanıyorum o zaman sana Yiğit.
Nereden bağlanacaksın?
Telefonda.
telefonu
Var mı?
Var.
var.
Söylesene.
Telefonda var Minecraft arkadaşlar. Şimdi ben Yiğit'e bağlanıyorum.
Çekmene gerek yok.
Sinek hobi. Ya Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, teknik sorun.
Teknik sorun değil, bildiğim fail.
<laughs> Bir yaşlıya vuracaktık yani.
Hmm.
Arkadaşımız da katılsın. Onlar bize sen şuralara ev yap.
Oğlum daha bismillah odun kesin lan.
Bağlanıyorum ben şimdi sana.
La taş nasıl kazıyorsun lan?
Geldim. Anam. Yiğit doğduğum yere yapma şunu ya. Öldür öldür öldür. Öldür öldür, ciddiyim ben.
Sen yaşama.
İkimizin de ismi Darth Vader.
Bir daha gelme buraya.
Abi burada doğuyorum otomatik sen.
O zaman dur, bekle.
Şunu kır. Döveyim seni.
Hayır, ben seni döveceğim, dur.
Puşta puşta. Puşta oğlum, döv döv döv.
Sıkışma.
Puşta. Abi çık.
Abi şu sineği ben misin?
Tamam şu yanı kır.
Tamam. Çekil bir.
Git lan.
Tamam.
Hadi bay bay.
Ben odun kazıyorum.
Oraya crafting table koydum.
Abi ben buradan nasıl ineceğim ya? Hop. Şuraya odun kazıyorum.
Sen inme.
Yerin altına mı yapacaksın? Çocuk şimdiden madene baş.
Ay yerin altında hangisiydi?
Hani ben Seed'i birazcık araştırdım ilk. Şey direktmen e, Diamond'ın yerini buldum.
Ha bak evet biraz yaklaştı ama o değil.
Tamam neyse. Hatta dokuz tane ne çıkıyor diamond. Çok güzel.
Evet doğru. dokuz tane diamond çıkıyor. sekiz tane altın, on tane, ay tam tersine. sekiz tane demir, dokuz tane diamond, on tane altın.
Yiğit kaç dakika çekeceğiz?
on dakika.
Çünkü bölümlü bölümlü çekeceğiz ya.
Oy. Benim tuvaletim geldi ya. Şu tekrar şöyle bir dursun.
Çocuk hazır cevap.
Abi.
Siz sizi sefer öldürüyoruz beyler.
Bırak öldürme oğlum ya.
Ah, çok uzun.
Şu an dört dakika oldu.
dört dakika mı? altı dakika kaldı. Olsun ya. Bu altı dakikada diamond, demir, altın buluruz inşallah. Şu sinek sırtımda şu an ya.
Demir bulduk. Yiğit ne ballasın.
Hayır, seed de öyle zaten. Ballılık değil bu.
Ah. Cidden mi öyle?
Hı hı. Doğrusu bu seed atmayacaktım ama. Kastı. Ya niye kas kazanıyor?
Yiğit kodunu çek.
Hiç düşünmedim bile.
Oh, Diamond'a doğru yolculuk. Ömer gel. Bilemiyoruz şunu.
Ne oldu?
Bilemiyoruz.
Nasıl yani?
Ev yap. Tepeye ev yapsan.
Tamam. Odun kazmaya devam edelim. Saplingleri topluyorum, tamam mı?
Topla topla. O gitti güzel kozmom.
E.
Ya lanet olsun, yine şu sinek geldi. Aa.
Onun adını soracağım ben şimdi zaten.
O elmas.
Aa. Aynen, ben de orada buldum. Bu yüzden böyle bir şey değil mi Yiğit?
Evet, bu mana var ya, ben ne yapayım onu? Ya!
Ya Ömer, Allah'ını seviyorsan.
Sinek adın ne senin ya?
Mücahit. <laughs>
Ne?
<laughs>
Abi ölmüş.
Allah
Aa! Aa! Canım gitti.
Geldim. Sakın bana gelme.
Anne dayak yedi.
Ona elmas alsana.
Alamıyorum.
Neden?
Demir kazma.
Çünkü demir kazmam yok.
Ee, bu arada Morse modunu tanıtacağım bilgisayardan. Ve Tinker's Construct ve Thaumcraft'a belki başlayabilirim.
Torcraft.
Thaumcraft.
Yok, Morcraft.
<laughs> Şey, Tinker's Construct benim en sevdiğim mod. Onu tanıtacağım kesinlikle.
Acaba Kelebek Craft diye bir şey olur muydu?
Abi şey, Kelebek Craft.
Oo, dur ben anlatacağım.
Ah.
Bak dün gece üç tane ha, ilk başta dedim ben kelebeği öldürelim, bunları öldürmeyelim dedim. Sonra ben iyice tiksinmeye başladım. Perdeyi kapattık. Kelebeği açtık. Kelebek yok yer, e, yatıyor yerde. Biz bir baktık uçmaya başladı. Geri çekildim. Ömer'in nerf'ü var. Bir yere sıkıştı. Ben nerf'le vurdum onu.
Öyle öldü.
Öldü.
Ama sonra ölmediğini fark ettik. Ben de üzerine havlu attım. Havludan da üzerine bastım.
Can çekişiyordu lan.
İşte can çekişiyordu. Ben de üzerine havlu attım. Havluyla da üzerine bastım. Havluya bastım. Ki ölsün.
Allah rahmet eylesin.
Ki iyice ölsün.
Bir dakikalık, bir dakikalık, dur, otuz saniyelik saygı duruşu.
Midemiz Abi. Abi ama kelebekleri görseniz ya. Bir tanesi gidiyor.
Gördün mü?
Bir tanesi geliyor.
Aynen.
Aa, koyun var, koyunları öldüren.
Öldü.
Öldürme.
He dur, doğru.
E, elini çek.
Sheep yap.
Makas.
Sheep yap.
Makas yapacağım.
Sheep deniyor lan ona. Sheep mi deniyordu?
Ya, kömür kaldı mı? Ya böyle oynayamıyorum arkadaşlar. Siz de şey olur mu?
Bilgisayara alışmışız ama.
Aynen. Ya Allah, bismillah. Ben salağım he.
Ben uzun süredir bilgisayarda oynamıyorum.
Yukarıdan yukarıdan şey at. Ee, neydi onun adı? Ee, neydi onun adı?
Nedir onun adı?
Pickaxe.
Nedir onun adı?
Pickaxe değil, tahta.
Tahta, ha, şey, tahta mı odun mu atayım?
Ya tahta mı?
Odun at.
Kaç tane?
İstediğin kadar.
Dur o zaman.
Belli zaten gece oluyor.
Ee,
Ekran biraz şey oldu ya.
Ee, onu mu onu şöyle ayarlıyoruz.
abi ben şimdi buradan nasıl tırmanacağım? Aa, kömür var şu dağın orada.
Bu. Dur, video kalitesi.
Gece oldu arkadaşlar, bir durduralım.
Arkadaşlar bu bu bölümün sonuna geldik.
Gece oldu. Dur.
Bir başka bir bölümümüzde karşınızdaydık. İyi günler, iyi oyunlar.